Yarın okulun ilk günü. Bari hazırlanayım. Ay, çanta hangisini alsam, bir dakika. Tamam, diğer çantam okulda kalmış. Bunu kullanayım bari. Başka bir telefon alayım bu sefer yanıma. Diğer telefonum ondaydı. Tamam. Yarın okul için hazırım. Uyuyayım bari. Sabah olur. Ay, yatağım çok dağılmış. Yatağımı toplayayım bari. Tamam. Ne giysem acaba? Bunu giysem bir şey olmaz herhalde. Laf etmezler. Tamam. Hazırlanayım. Saçım da güzel oldu. Biraz makyaj. Tamam. Bir de parfüm sıkayım. Tamam, hazırım. Merhaba. Merhaba. Yanına oturabilir miyim? Oturabilirsin. Sen galiba yeni geldin. Evet. Ne oldu ki? Sordum işte. Öğretmen gelir. Günaydın, sağ ol. Vıdı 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 vıdı. Ders bitti çocuklar. Zil çalıyor. Dererererere. Hadi gidebilirsiniz evlerinize. Peki hocam. Bayağı kaynaşırlar. Bugün bize gelsene. Tamam. Annemden izin alayım şimdi, bekle. Anne, bugün Ayzalara gidebilir miyim? Gidebilirsin kızım. Tamam anne. Görüşürüz. Ayza gelebiliyorum. Aa, tamam, hadi hemen bizim eve gidelim. Eviniz de dıştan bayağı tatlıymış. Aa, evin çok tatlıymış. Ay, teşekkür ederim. Gel koy çantanı. Hadi bir şeyler yiyelim mi? Olur.
Dolapta doğru dürüst bir şey kalmamış ama yemek almam <laughs> lazım. Pizza yapalım mı evde? Olur. Ay, oldu pizza. Hemen fırına atalım. Pişsin biz de şöyle. Şöyle koyalım. Tamam, pişti. Kanka ayrılmıyor. Neyse kanka, sen ye. Tamam kanka. Ben de bundan yiyeyim ya. Ne yapacağım? Neyse yıkayalım bari. Kanka ben yıkayayım. Yıkar. Kanka ne yapalım? Gel kanka şöyle oturalım, televizyon falan film izleyelim. Ay köpeğin kedin de çok tatlıymış ya. <laughs> Evet. İzleyelim bakalım bunu. Gece olur. Aa kanka bugün bizde kalsana. Tamam kanka, bir anneme sorayım ben en iyisi. Anne bugün Ayzalarda kalabilir miyim? Kızım kalamazsın. Anne lütfen ver bakayım sen bana kanka şu telefonu. Hatice teyze lütfen lütfen kalsın. Biz hem Kur'an okuyacağız lütfen. Tamam peki o zaman Kur'an okuyacaksınız. Kanka izin verdi mi? Tabii ki de verdi. Kur'an okuyacağız dedim. <laughs> Tamam o zaman hep böyle kandırırız. Neyse tamam ben bir duşa gireyim, sen dur. İzle bir şeyler. Kanka ben sana pijama falan da vereyim. Ay giremedim hiç pijama. Neyse düşmüyormuş gibi yapalım. Çaktırmayın. Neyse. Maske takayım bir de.
Kanka kıyafetlerim burada dursun. Ben sana pijama vereyim. Ben de şu pijamamı giyeyim. Tamam. Böyle dursun arka plan olarak. Kanka saat 1, hadi uyuyalım. Tamam kanka. E sen bir tane. Ay kanka sana verecek. Beraber yatarız kanka olursa şöyle olmuyor. Neyse kanka ben koltukta uyurum. Tamam kanka. Ay kanka sen yat. Tamam kanka. İyi geceler. İyi geceler kanka.